Merhaba arkadaşlar. Masterchef iki bin yirmi dört haftanın son takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte son takım oyununu hangi takımın kazanacağı ve eleme adaylarının kimler olacağı hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kadın takımı ve erkek takımı olarak takımların oluştuğu haftada bir bir eşitlik var. Son oyunu alan haftayı galibiyetle tamamlamış olacak. Son takım oyunu Manisa'da dış çekim olarak yapılıyor. Her dış çekimde olduğu gibi o bölgedeki misafir jüriler yemekleri tadarak oy verecekler. Ve kazanan takım bu şekilde belli olacak. Manisa yöresine ait farklı yedi tane yemek yapılacak ve bu yemeklerden en az dört tanesini daha başarılı yapan takım haftayı galibiyetle tamamlamış olacak. Erkekler takımı ilk oyunda bir farkla da olsa kazanmayı başarmıştı. İkinci oyunda kadınlar daha güzel çalıştı ve başarılı yemekler yaparak ikinci oyunu almayı başardılar. Üçüncü takım oyununda ise kadınlar takımı yani kırmızı takım sanki daha uyumlu çalışıyor. Üçüncü takım oyunu da almaya yakın tarafın kırmızı takım olduğunu düşünüyorum. Eğer kırmızı takım üçüncü takım oyunu kazanırsa mavi takım da takım kaptanı olduğu için Kaan'ın potaya gideceğini ve diğer adayın da Hakan veya Nevzat olabileceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Kadın ve erkek takımlarının yarıştığı bu haftada daha başarılı olarak haftayı galibiyetle tamamlayan takım hangisi olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.